Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri. Merhaba. Haftanın yepyeni ve bir o kadar da zorlayıcı bulmaca videosuyla karşınızdayız. Her zamanki gibi soruları cevaplamanız için size yirmi saniye veriyoruz. Eğer daha uzun düşünmek isterseniz videoyu durdurup hazır olduğunuzda kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Kısa bir hatırlatma. Videoyu severseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Başlıyoruz.
Bizden bugünlük bu kadar. Sorulardan kaçını bildiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Ayrıca bizi Instagram, Facebook ve Twitter'dan da takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.